Merhaba Memet Kilic.
Merhaba Fulya Canşen.
Dışişleri Bakanı Heiko Maas'ın seyahat uyarısı Türkiye'de ailelerini ziyaret edenler için geçerli değil babında yaptığı açıklamadan sonra hepimizin kafaları karıştı. Bu açıklamayı nasıl algılamamız lazım? Yani karantina uygulaması kalktı şeklinde mi?
Hayır, gerçekten kafaları karıştıran çok şey var. Bilgi dönüyor ortalıkta. Bunu resmi makamlar dahi yapıyorlar. Onun için biraz biz bütün o bilgiler arasında bir şeyler toplayıp açıklık getirmek istiyoruz. Almanya seyahat uyarısı verdi Türkiye için. Yani seyahat yasağı koymadı. Yasak değil Türkiye'ye gitmek ama kişiler uyarıldılar. Yani bir sıkıntı olursa örneğin Almanya kendi vatandaşlarını Almanya'ya gidip onları uçağa koyup getiriyordu, taşıyordu. Rückholaktion bunu yapmayacağını söylemiş oldu. Kişiler kendi rizikoları çerçevesinde gidiyorlar. Tabii bunun hukuki sonuçları da var bazı alanlarda, iş hukuku başka konularda. Biz sizi uyarıyoruz, biz gitmeyin diyoruz ama buna rağmen giderseniz riziko size ait demek oluyor. Ama gidenler dönemeyecek anlamına gelmiyor. Alman vatandaşları için zaten Almanya'ya dönmenin önünde bir sıkıntı yoktur. Ayrıca burada ikametgahı olanlar için de böyle bir sıkıntı yoktur. Sadece karantina hükümlerine tabi olacaklar.
Hı hı. Ben dün akşam biraz Dışişleri Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın sitelerine baktım. İçişleri Bakanlığı'nın sitesinde karantina uygulaması var görünüyor. Almanya'da genel olarak karantina ilan etmek mümkün mü? Yasal mı bu?
Bu çok olağanüstü durumlarda mümkün ancak yani büyük bir ülke çapında bir salgın söz konusuysa bu durumda Alman vatandaşları için dahi seyahat yasağı dahi konabilir, karantina da uygulanabilir. Ancak bunun bir sağlam bir temeli olması gerekir. Çünkü kişi hak ve özgürlükleri çatışan bir durum ortaya çıkıyor. Yani seyahat özgürlüğü, kişinin hareket etme özgürlüğü. O nedenle örneğin geçmişte Nordrhein-Westfalen'deki idari mahkeme Nordrhein-Westfalen'in koyduğu genel karantina hükmünü kaldırdı. Dedi ki böyle genel bir hüküm olamaz, bir şeye dayanması gerekir. İşte o nedenle artık Robert Koch Enstitüsü düzenli olarak raporlar yayınlıyor ve bu raporlar da hala Türkiye için bir uyarının gerekliliğini gösteriyor. O nedenle eyaletler hala karantina hükümleri uygulayabilirler ve bildiğiniz üzere Nordrhein-Westfalen, Baden-Württemberg, Berlin bu tür eyaletler Türkiye için karantina uygulamasını devam ettiriyorlar.
Yani Kuzey Ren-Vestfalya'da oturanlar eğer Türkiye'ye gitmişlerse dönüşte mutlaka 14 gün karantina uygulamasına mecbur olacaklar.
Evet, ancak 1 Temmuz'da bir genelge yayınlandı. Siz de teşekkür ederim, onu araştırıp bana göndermiştiniz Fulya Hanım. O genelge onu söylüyor. Diyor ki 14 gün karantinada kalacaklar Nordrhein-Westfalen'e gelenler ve Gesundheitsamt'a yani Sağlık Müdürlüğü'ne bu konuda bilgi verecekler. Bunun istisnaları olduğunu da söylüyorlar. Diyorlar ki eğer bir kimse transit geçiş yapıyorsa, yani Nordrhein-Westfalen'de kalmayacaksa veya bir 48 saatten eski olmayan ve Robert Koch Enstitüsü'nün söylediği standartlara uyan bir doktor raporu getirmişlerse bir bulaşıcı hastalıklar olmadığına ilişkin, sezon işçileri veya Sağlık Müdürlüğü'nün Gesundheitsamt'ın yaptığı bir istisna söz konusuysa veya velayet ve görüşme hakkı olup da aynı çatı altında yaşamayan kişiler için de istisna öngörüyor. Birinci, ikinci derece akraba ziyaretleri için istisna öngörüyor. Şimdi ben bunları söylediğimde hepimizin kafası tekrar karışıyor, ben farkındayım. Çünkü neden karışıyor? Burada bence Kuzey Ren-Vestfalya bir şeyleri birbirine karıştırmış. Hatta şunu da söylüyor, diyor ki cenaze töreni, düğün, bunlarda da istisna vardır diyor. Yani şunu söylüyor Nordrhein-Westfalen, siz Almanya'ya geldiğinizde 14 gün karantinada kalacaksınız, komşuyla dahi görüşemezsiniz ama 100 kişiyle düğüne gidip halay çekebilirsiniz diyor. Ben bunu duyduğumda diyorum ki böyle sıvamışlardı, üzerine tüy dikiyorlar diye düşünüyorum. Başka bir anlamı yoktur bunun. Yani karantina döneminde yakalanırsanız polise deyin ki biz halay çekiyorduk, düğün yapıyorduk, yanlış bir şeyimiz yoktu komşuyla mesela görüşürken. Bu çok aklı başında bir iş gibi gelmedi bana. Bu karantina istisnaları tekrar tartışılacaktır. En sağlamı Türkiye'den gelirken 48 saati geçmemiş bu Robert Koch Enstitüsü'nün talep ettiği standarda uygun bir raporla gelmek. O zaman karantina yoktur efendim.
Kafaları karıştıran bir başka konu daha var. Türkiye'den mesela Avrupa Birliği'ne neredeyse burada oturumu olanların dışında kimse gelemiyor. Kimler gelebiliyor? Onun da istisnaları var. İstisnanın istisnası bayağı karışık bir konu.
Evet, bu konuda da tekrar bir düzenleme söz konusu. Şimdi Avrupa Konseyi'nin 30 Haziran tarihli bir kararı var ve buna dayanarak da federal hükümet 1 Temmuz tarihli bir karar alarak Türkiye'den seyahatlerin kısıtlanmasının devam ettiğine karar verdi. Ancak bunun istisnaları olduğunu da hükümet kendisi de bildiriyor. Bu noktada da istisnaları şunlar olarak söylüyorlar. Çalıştırmaları ekonomik açıdan gerekli olan ve görevleri ertelenemeyecek ya da yurt dışından icra edilemeyecek olan yabancı uzman personel ve kalifiye elemanlar, bunlara istisna görüyorlar.
Yük taşımacılarında çalışan nakliye personeli, mevsimlik tarım işçileri, denizciler, eğitimleri yurt dışında eksiksiz olarak sürdürmeleri mümkün olmayan yabancı üniversite öğrencileri, onlar da gelebilecek. Aile birleşimi nedeniyle ülkeye giriş yapacak yabancı aile üyeleri ve acil ailevi nedenlerle aile ziyaretinde bulunacak olan kişiler, bunlar da istisnalar içerisinde sayılıyor. Görüldüğü üzere burada istisnalar var. Bu istisnaları ama gerçekleştirebilmek için de bir D vizeye ihtiyaçları var veya bir Schengen vizesine ihtiyaçları var. Bu durumlarda olan kişiler özellikle aile birleşimlerinde maalesef yol alamıyordu insanlar. Ancak konsolosluklar açıldığında burada tekrar yol alabilecekler, öyle gözüküyor efendim.
Bize pek çok mail geliyor, pek çok mesaj geliyor Facebook üzerinden, başka sosyal medya kanalları üzerinden. Mesela bir öğrenci yazmıştı. Diyor ki ben vizem olduğu halde Almanya'ya gelemedim. Bu benim en büyük hayalimdi. Çok büyük bir hayal kırıklığına uğramış. Bu tür uygulamalar da oluyor galiba. Ama galiba kesin olan öğrenciler gelebilecek.
Şimdi onu söylüyor. Eğer eğitimleri dışarıda devam edemiyorsa, çünkü bazılarında online eğitim veriyor üniversiteler, bilemeyiz hangi üniversiteye göre. Bunu belirtsinler. Ayrıca daha önceden vize almış olanlarda da kolay vize uygulaması geldi. Bu da çok yeni bir uygulama. Şu anlama geliyor. Bir kere bu vizeler ücretsiz olacak. Hani daha önceden vize almış Mart ayında ama korona çıktığı için gelememiş ve vizesinin süresi bitmiş. Bu kişilere tekrar ücretsiz vize verilecek. Şu koşullarda konsolosluğun sayfasına gidip oradan D vize için başvurabilirler. Orada isim, soyadı, seyahat amacı, pasaport numarası, önceki vizenin bir resmi. Almanya'da üniversite eğitimi için gelecek olanlar Almanya'daki üniversite eğitiminizin başlangıç tarihini gösteren üniversite tarafından hazırlanmış kabul belgesi. Üniversite eğitiminizi burs aracılığıyla finanse edecekseniz söz konusu bursun devam edeceğine dair yazılı teyit, sağlık sigortası, bunları sunmak zorundalar. Ayrıca dil kursu için gelenler de dil kursu kaydı ve sağlık sigortası, araştırma görevlisi, araştırmacı olarak gelecek olanlar ise bir kabul yazısı buradaki enstitüden ve sağlık sigortasını gösteren belgeleri Ankara, İzmir, İstanbul büyükelçiliklerinin ilgili e-mail adreslerine gönderebilecekler ve oradan vize başvurusu yapacaklar. Seyahat kısıtlamaları onlar için istisnai olarak kaldırılabilecek.
Bu arada Ankara Büyükelçiliği, Almanya'nın Ankara Büyükelçiliği'nin sitesine baktım. Oradaki bilgiler hakikaten daha yenilenmemiş. Kimsenin kafası karışmasın o bilgilere bakarak. Bir de son olarak aile birleşimini sormak istiyorum. Çünkü o konuda da biz bir sürü mail alıyoruz. Aile birleşimiyle gelmek mümkün mü? Eğer reddedilirse ne yapmak gerekiyor?
Efendim, bu tabii ki bir Alman Anayasası'nın 6. maddesine dayanan bir hak olduğu için ciddi bir hak aile birleşimi. Ancak şu an hakikaten seyahat kısıtlamaları devam ediyor. Ancak bu son söylenenlere bakılırsa aile birleşimi bunun bir istisnası olması gerekir. Vize almış olmalarına da rağmen bizim müvekkillerimiz de var bunlar arasında. Hala o vizesiyle Almanya'ya giriş yapamayan insanlar var. Ancak bana göre şimdi bu verilen resmi bilgileri konsoloslukların önüne koyarak mutlaka var olan vizelerini yenilesinler. Daha önce vize almışlarsa aile birleşimi için bunun ücretsiz olarak yenilenmesi için başvursunlar veya vize süreleri hala devam ediyorsa bunu bildirip vizelerini pasaportlarına işleterek Almanya'ya gelmeye gayret etmeleri gerekmektedir efendim.
Herkesin işi çoğaldı korona pandemisinden sonra. Sizi de yoruyoruz, çalıştırıyoruz. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Estağfurullah efendim. Her zaman memnuniyetle iyi günler diliyorum.